Annenize hiçbir şey olmayacak. Ümidinizi kaybetmeyin.
Hey, kim var orada? Onu daha önce hiç görmedim. Hey, buraya gel.
Şorya.
Meg, Tanrı dualarını kabul etti. Neler olduğunu gördün mü? Tanrı aşkımızı sınıyor olmalı. Ve bu sınavda senin yardımına ihtiyacım var. Çünkü eğer Mehek'i şimdi getirmekte başarısız olursam sonsuza dek kaybederim.
Seni seviyorum Şorya. Ben seni seviyorum.
Ne dedin sen?
Aşk Yakar yeni bölümüyle bu akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.